Mübarek Hazreti Pir zor, girift, anlatılması güç olan şeyleri, o yönü çok hoşuma gidiyor. Yani Arabi çok girift anlatır. Yani işin içinden böyle Arabi'yi tanımayan, ekolünü bilmeyen, onun böyle gidiş yolunu bulamayan bir kimse Arabi anlaması çok zordur. Anlamadığı için de anlatması çok zordur. Çünkü aşıklığın perdelerini anlatırlar hep. Hazreti Mevlana ise Celaleddin Rumi Hazretleri'nin tarzı böyle örneklerle, hikayelerle götürür işi. Ama Allah affetsin beni, benim gördüğüm bu, Arabi'den bir çıt daha ileri anlatır ama hep bunu söylerim. Anlattığı şeyler Arabi'den daha derinlemesine ve daha yüksektir. Ama dil, anlatış tarzı daha sadedir. Yani bunu böyle değişik hikayelerle, örneklerle anlattığı için sırrı içerisinde saklar.